Azra, ne yapıyorsun anne?
Hamur yani.
Hamurla oynuyorsun. Ne yapacak? Aa, oklava düşmüş. Al anneciğim yerden. Al aşkım. Poyraz, sen ne yapıyorsun anne?
Onu.
Neden küstün anneciğim? Kim küstürdü seni? Baban mı? Hayır aşkım, küstürmedi. Oyna bakalım sen de.
Diyorsun.
Ne?
Diyorsun.
Seni de götürecek anneciğim. Hadi oyna bakalım. Poyraz, sen hamur yapmasını biliyor musun aşkım? Nasıl? O zaman bugün mantı mı yapsak? Bugün hadi bize babanla mantı yapın bakalım hadi. Nasıl? Sert mi?
Sert.
Sert mi hamurun?
Büyük.
Büyük. O zaman böl anneciğim. Hamurunu böl. Azra, sen ne yapıyorsun aşkım?
Bundan.
O ne?
Anne arabamı buraya koyacağım.
Burada. Tamam aşkım, koyabilirsin. Araban çalışıyor mu? Bir çalıştır bakalım. Koy bakalım masaya, gidiyor muymuş?
Uçuşuyor.
Aa, çalışıyormuş arabası oğlumun.
Kapatayım.
Kapat anneciğim. Azra, nasıl yapıyorsun aşkım? Hamuru mu kesiyorsun anneciğim? Sen de yap aşkım. Poyraz, istersen hamurunu ikiye böl. Hamurun çok büyük. Al anneciğim yerden. Azra, sen ne yapıyorsun aşkım?
Kesiyor.
Neyi kesiyorsun? Hamurunu mu kesiyorsun?
Kıyılmış.
Neyi kırılmış?
Yemek için. Arabam.
Aa, araban kırılmış. Bakayım neresi kırıldı anneciğim?
Benimki de kıyıldı.
Hayır, kırılmamış aşkım.
Altında bir şey var.
Azra, börek mi yapıyorsun anneciğim?
Evet, börek.
İsterseniz kaplarınızın içerisine doldurabilirsiniz. Bakın burada boş kaplarınız var. Olur mu? Doldur bakalım içlerine. Poyraz, senin hamurun sanki birazcık büyük anneciğim.
Pişti.
Büyük mü senin hamurun biraz?
Evet.
Önce onu ikiye böl, değil mi Azra? İkiye bölmesi gerekiyor hamurunu.
Hamur.
Yoksa çok büyük olur.
Olsun. Hamur.
Çok büyük olursa yapamazsın ama.
Yaptım. Kestim.
Azra, sen ne yapıyorsun anneciğim?
Anne sanat diyor.
Nasıl?
Sanat.
Neyi aşkım?
Sanat diyor.
Tamam, hadi oyna bakalım, neyle oynuyorsun?
Bu benimdi.
Bakın bebekleriniz de orada uyuyor anneciğim.
Bu benimdi.
Ne senin de anneciğim?
Bu.
Tamam, yap bakalım o zaman.
Ben kapak yerim burada.
Sen Poyraz o kapların içine doldurabilirsin bebeğim.
Ne kapağı nerede?
Ney nerede?
Kapağı.
Kapaklarınız burada bak, bir sürü kapaklarınız var. Poyraz, hamurunu böl anneciğim onunla. Evet aşkım, doğru.
Ben daha yaptım.
Azra ne yaptın? Nasıl güzel şekil verdin aşkım.
Kesemiyorum.
Nasıl kesemiyorsun?
Çok kaymış.
Çok mu ağırmış?
Hı.
Çok mu ağırmış anneciğim?
Kesemiyorum bak.
Kesersin kesersin.
Ben kesiyorum bir de.
Bak Azra bile kesebiliyor. Bence sen de kesersin aşkım.
Bu değil mi?
Nasıl?
Bu değil mi?
Vurabilirsin anneciğim.
Ben de bu. Ay, burada bir şey var. Ona doğrayacağım.
Doldur bebeğim, bakayım nasıl dolduracaksın.
Doğrayayım. Acıyor.